Dön. Kurban olurum sizi analar. Mazlumlarım benim. Kurban olurum. Kurban olurum ya. Yasin amcanız geldi ya. Yasin amcanız geldi. Yasin'e kocaman oldunuz lan. Lan kocaman oldunuz lan. Kurban olurum. Anasız yavrum da bunlara alıştı kardeşim. Hı. Nerede kaldım? Geldim ha. Geldim, sen yoktun geçen. <laughs> Kocaman oldular maşallah. Allah'ım esirgesin. Allah'ım esirgesin. İşte bazen var ya arkadaşlar, bazen e, daha da daha rahatlar. Yani bakıldıktan sonra, onlara ulaştıktan sonra, aç bırakılmadıktan sonra daha mutlular daha da. Anladık mı? Önemli olan ulaşabilmek onlara. Ne? Ne? Serkan, yaş mama yavrum. Yaşta kuru hemen karıştır. Sen nasıl aşçısın? <laughs> Daha, çok şükür daha kuru mamaları az da olsa kalmış. He, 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 he. Yerim sizi, yerim, yerim, yerim. Yerim, yerim sizi. Ha, benden kaçıyordunuz. Maşallah arkadaşlar, kocaman oldular, kocaman. Kocaman oldular. Ha. Serkan abileri yarısını getir torbanın, yarısını. Gel, anasız yavrum. Anasız yavrum. Sen de mutlu musun burada? Gel bir seveyim seni, gel, gel, gel. Yok mu senin annen? Yasin amcan var. Önce Allah sana emanet o da, tamam mı? Heh. Önce Allah sana emanet. <laughs> Kocaman oldunuz sen. Anne işte anne. As- asalet bunda. Bak. Ee, onların artık anneye ihtiyacı yok. Hani şey olarak hani zaten göğüsleri yoktu. Bırakıp gitmedi onları. Ya. Bizler olsak atar giderik. Ya, ya arkadaşlar öyle işte. Burası Evren arkadaşlar. Burası yüz on yüz yirmi kilometre bize. Ama geliyorum bunlar için. <laughs> Abo yaşla kuru. Serkan hatırlıyor değil mi bunu şeye götürdüğümüzü?
Konya.
<laughs> Evet. <laughs> Gel sen de gel. Ne olur sen de gel. Ha, Serkan ona önüne dök, o kendi yesin. <laughs> Sen yemiyor musun? Sen yemiyor musun?
Evlatlarım yem, yiyeyim diye mi yemiyorsun? He? Sizler öyle asil insan, asil yavrularsınız. <laughs> Tamam. <laughs> Bak Serkan amcan sana iki tane şey getiriyor ya mama. Ya Sevinç ablan, abilerin, ablaların mama gönderiyor size. Hele Güneş ablanız. Abo abi diyor altmış paket gönderdim yeter mi diyor. Şuna şuna. Süt süt. Hut. Yiyin bakayım mamanızı. Allah razı olsun. Hemen Serkan öbürünü de dök. Allah razı olsun kardeşim senden. Bu e, yerdeki olan kaliteli bir mama. Trendline'ın. E, demek ki şey arkadaşlar iki güne bir geliyoruz buraya. Çok mama döküyorum. Bu onları idare ediyor. Bismillah. Yok, yok, yok. <laughs> Arkadaşlar bir şeyleri var. Tüyleri var. Pamuk gibi. Şuna baksana. Yani şu kurt düşen biraz daha küçük kaldı. O klinikte yattı bir on on beş gün kadar. Kocaman oldular. Allah'ım ömürlerini kaderlerini güzel etsin. <laughs> Benden kaçıyorlardı. Dur, dur. Nerede yatıyorsunuz yavrum dikenin üstünde? Tamam, tamam. Ya anne yemiyor işte evlatlarım yesin diye. Halbuki o da aç. Hadi bakalım. Ne oldu sana? Bismillah. Gel, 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 gel. Gel, gel. Serkan sen mama dök, ben şuna bakayım. Ne oldu sana? Dur, tamam korkma, dur. Dur. Serkan dök dök mama. Dur. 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 Dur, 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 dur. Kurban olurum seni yaradana. Dur, her tarafın yara bere. Serkan. Onu komple dök ama aralıklarla dök. Bak onu izliyorlar zaten belli. Dur. Kurban olurum seni yaradana.
Gel. Gel bakayım ne oldu sana? Dur. Dur tamam. Tamam tamam sakin ol. Sana ilaç vereceğim, sakin ol. Tamam. Ne var? Ne var? Ne var? Serkan bir ilaç vereyim.
Oğlum benim az mama ver la eriklere la.
Vereyim.
Yavrular var ya. Ya bir tane de şey var orada, sen söyle.
Dur az bekle de. Ne?
Bir tane kopa ya yavruyu yaralamışlar.
He? Ne var?
Yaralamışlar. Buradan kurt düşmüş, hayvanı tutamıyorum.
Duruyor. Ha dur. Yok mu?
Bizim oralarda hayvanı yakalayamıyorum. Hani bir şey ilaçtan döküm dedim ama yakalayamadım. O nasıl yapar onu?
Şunu bir şey diyeyim de ilaç vereyim buna da.
He. Ha, tamam.
Kolay gelsin. Ekmek mi yapıyorsunuz? Bereketli olsun. Çok mu kurt hayvanda?
Ya buradan kan aktığına göre bu omuzunun buradan kan akmış bayağı.
Anladım.
Hayvan zayıf, bitkin, şey yapamıyorum da. E, ilaç.
Yaklaşmıyor mu?
Ya yavru daha içi yapamıyorum. Böyle gel gel oğlum diyorum. Yapamıyorum ben.
Bir gidelim bakalım mı?
Gidelim bir ya.
Gidelim. Serkan.
Onun ağzından bir
Şunu bir alayım ben. Gel. Ağzının içi de yara. Dur.
Hı? Ne oğlum?
Ulan hapı yedi lan.
Oo.
İğneyle yediremem, şeyle yediremem, mamayla yediremem ha.
Allah.
Açlıktan hapı yedi ha.
Ne o onun attı şeyi?
Onu toparlar. Şuralarında bir şey var ya. Serkan, mama çok mu?
Yapma mı?
Kuru.
Bunu Bunu bir tane kaldı ya.
Tamam. Gel. Gel bakayım. Tamam. Ee, he?
İlaç içtin mi? İlaç.
İşte işte ya ben ömrü hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ağzımdan aldı yedi ilacı. Yani normal şeyle mamayla yediremezsin. Mamayı seçiyor, onu atıyordu normalde. Hayvanlaştıktan tabii ya onu da yedi ya.
Ağızdan öyle diyor.
Normalde acıdır o.
Yaradan'a kurban olurum. Nasıl girdin? He? Gel. Tamam tamam tamam, yavaş çık yavaş. Nasıl girdin oraya?
Bu hareket mi abi?
Hı. Gel. Tamam tamam. Gel. Gel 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 gel. Gel. Serkan. Nereye döken? Şuraya dök kardeşim. Şuraya. Ha. Serkan. Ee, aleyküm selam, aleyküm selam.
Ben
Ona da dök birazcık oraya. Sana zahmet. Ona, ona da dök biraz. Şuna. Hadi kızım. Çaresizlikten çıktın değil mi oraya? Gel. Heh. Boş çöp. Hadi afiyet olsun kızım. Gel gel.